Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla beraber video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'a gireceğiz. Brawl Stars'a girdim arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'a girdim. Şu an arkadaşlarım yanımda.
Bizim de kanalımız var.
Onların yok kanalı.
Benim.
Yok. Oğlum yok ya sen.
Var.
Yok.
Sen Manga Bro izliyor musun?
Watch out, here I come.
O ne?
Lemon diye bir şey çıkıyor, Lemon. O benim kanalımın adı.
Tamam hemen. Tamam hemen arkadaşlar. Ben şurada.
Evet arkadaşlar.
Şimdi oynayacağız. Bakalım nasıl insanları öldürebileceğiz mi?
Time for trouble.
Where will I put my friend?
Arkadaşlar öleceğim. Oğlum.
Check out my guns.
Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Biz bu muyuz?
Hı hı, görüşürüz. Arkadaşlar öldürün. Öldü.
Baba orada kendi
Bunlar öldü. Bunu öldü. Bunu öldü. Bunu öldü. Tek bir kaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yes. Biz kazandık.
Bizi ne zaman göstereceğim?
Siz kendi videonuzda görün. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ama bazı kişiler bizi izlemiyor.
İzliyor.
Abone olmuyor, like atmıyor.
Bana da atmıyorlar.
That hurt. Have mercy.
Beni öldürdüler. Yes. Yine biz kazandık. Biz kazandık.
Ana ve
Watch and learn. Time for trouble.
Hemen yine oynuyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar elimi göstereyim. <laughs>
Hemen arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Hadi ben de açayım şeyi. Kumanda nerede?
Açma açma.
Kumanda nerede? Açmayacağım da kumanda nerede?
<coughs> Arkadaşlar.
Check out my guns.
Dikene giriyordum arkadaşlar.
Selfie time.
Diken gitti.
Arkadaşlar ben ölürsem. Hayır. Tek kaldım. Onlar kazanıyor. Kazanamazlar. Hayır. Hayır. Ölün. Ölün. Neredeyseniz ölün. Ölün.
Not the face!
Ölün. Hayır, onlar kazandı be. Şimdi bakalım kim kazanacak. İnşallah biz kazanırız.
Time for trouble.
Allah.
Not the face!
Aa.
Check out my guns!
Tek o kaldı. Bir kişi var arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen biz kazanalım. Arkadaşlar. Lütfen. Hayır, onlar kazandı. Onlar kazandı.
Brawn and beauty.
Yine oynuyoruz arkadaşlar.
Bir bölüm daha mı oynayacağız?
Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu video için bu video bitince biz
Brawn and beauty. Sorry, noob.
Evet, video bitince
Bullet storm!
arkadaşlarımla neydi, televizyondan video izleyeceğiz. Televizyondan bir video izleyeceğiz.
çektiğimiz video nasıl diye bakacağız.
Evet. Yes, ben kazandım.
Sadece sen mi kazandın?
Herkes kazandı. Şu an bu üçümüz kazandı. Biz kazandık. Öldürün.
Ama ilkten öldün be.
Hadi lütfen kazan. Lütfen kazan. Lütfen kazan. Bir kişi kaldı.
Bizden de mi bir kişi?
Arkadaşlar lütfen biz kazanalım. Hemen bitsin şu tur lütfen. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bir de like atmayı.
Evet.
<coughs>
Yaşa Kamil.
Sen de gör Yasir. Şarkıyı mı söyledi? İkimiz de mi öldük?
Watch and learn.
Yok, bu sefer onlar kazandı. Bir de diğer turda kazanmıştık. Şimdi öldürün, öldürün, öldürün. Bizim en güçlü günümüz bugün.
Onu da öldürsene.
Bu bizim takım arkadaşımız. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şu an çok sıkıştım.
Mommy!
O ikisi arkadaşlar. Ben tekim şu an. At bombayı, at bombayı. Pa. At bombayı bana, at bombayı bana. Onlar kazanmayacak. Lütfen. Onlar kazanmayacak.
Nasıl diyor? Bir bölüm daha mı oynayacağım?
Evet.
Watch out, here I come.
Bu son bölüm mü?
Arkadaşlar.
Kazandığında mı bitireceğim?
Brawn and beauty.
Merminin çok fazla bitirme.
Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın.
Instagram'dan mı?
Takip etmeyi unutmayın YouTube'dan arkadaşlar. Vur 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 vur. Yumruk yumruk. Kadına tokat gir. Gir. Kadına kot. Girmedi. Aslan ona kazandı arkadaşlar ya.
Evet, biz de Yasir'i izliyoruz arkadaşlar.
Evet, onlar da bizi izliyor.
No way! Have mercy!
No way diyor ne? Son bir kişi mi kaldı? Allah Allah.
İki kişi onlardan, bizden tek kişi.
Oha, silaha bak.
Arkadaşlar
Niye ölüyorsun?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Time for trouble.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.